Bitcoin'de düşüş tamamlandı mı? otuz beş bin dolarlara mı çıkacağız ilk etapta? Veyahut da on bin dolarlara düşüp mü yükseliş trendine başlayacağız? Bunları konuşacağız bu videoda. Yükseliş mi bekliyorum, düşüş mü bekliyorum? CEEK Coin'de neler oluyor? JASMY Coin'de bir çıkış olabilir mi? Sushi'ye ne oldu? Bunları konuşacağız videonun en son kısmında. Hadi o zaman videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar kafamda bazı soru işaretleri var. Özellikle dolar D X I endeksi karşısında. Fakat Bitcoin tarafında kafamda o kadar da soru işareti yok. Sadece bir iki tane var. Dipte olduğumuz verileri zaten anlatmıştım ki zaten bu videoda anlatacağım sizlere. Fakat bu dolar D X I endeksi nereden geri çekilecek? Bunu ciddi anlamda bilemiyoruz. Hep yüz sekiz ve yüz dokuz seviyelerini konuşuyoruz. Şu gördüğünüz yüz sekiz nokta iki yüz kırk dörte milimetrik olarak bir test gelip alta doğru düşerken Bitcoin'in yirmi beş bin dolarlara, yirmi sekiz bin dolarlara çıktığını görebiliriz. yirmi iki yirmi iki diyorum hala da. Belki bu tarih işlerinde sert hareketler gelecek ki gelebileceğini düşünüyorum. Belki de dolar D X I endeksinde yirmi iki yirmi ikide tepe vurulacak. Çünkü geçenlerde arkadaşlar ne zaman vurulmuş bu tepe? Bunlara bakmakta fayda var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada yirmi yirmi Mart'ta vurmuşlar tepeye arkadaşlar. yirmi ve yirmi Mart'ta. Ondan sonrasında buradan zaten rally geldi. Hatırlarsanız Bitcoin o ara çöküş yaşadı. üç bin beş yüz dolarlara kadar düştü. Bu tarihler yalan değil. Ben sizlere verileri anlatıyorum. yirmi yirmi Mart'ta tepe vuruldu. Birazcık ekümüle oldu. Tam otuz otuz beş gün boyunca yataya geçti. Ve sonrasında alta doğru düşerken kripto paralarda rally izledik. Şimdi geldik yine aynı noktadayız. Bu yüzden bu tabloyu iyi görebilmemiz adına aylık bazı açmakta fayda var. Burada Bitcoin en dipte, burada Bitcoin en tepede. Burada Bitcoin en dipte, burada Bitcoin en tepede. Şu an Bitcoin en dipte. Yani bu verilerimiz bunu da teyit ediyor. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Burası, bu gördüğünüz alan aylık baz. Yani her bir mum bir ayı temsil ediyor arkadaşlar. Ve bu alta da bir çizgi attığımız zaman aylardır, yani iki bin on beşten beri bu kanalın içinde gittiğimizi ve yatay gittiğimizi söyleyebilirim. Şimdi soru şu. Farklı bir dünyadayız, evet. Burayı da kırdık. Evet, retest de atıldı bu çizgimizin üzerine. Bu da evet. Soru şu. Bu D X I endeksi acaba şuradan mı dönecek? Tam şu noktadan, yani yüz dokuz nokta iki yüz yetmiş sekiz seviyesinden veyahut da arkadaşlar şu noktadan mı? Şu an bulunduğu yerden, yani yüz sekiz iki yüz seviyelerinden. Şimdi bunların hepsini bir cevabını verelim. D X I endeksi diyelim ki yükseldi. Buradan gitti en baba yüz yirmilere. Değil mi? Buradan bir çanak yap. Buradan yaptığı bir çanağı alta doğru vururken tekrar bir rally izleyebiliriz. Bu birinci. Ve diyelim ki bu rally'yi izlemedi. yüz yirmilere kadar gitti. Haliyle bütün para birimleri, veyahut da yatırım araçları dolar karşısında ezildi. Buna kripto paralar da dahil olmak üzere. Buraya gittiği dünyada arkadaşlar buranın bir de düşüşü olacak ve biz her türlü öyle ya da böyle bu ralliyi izleyeceğiz. Fakat düşüş tamamlandı mı yoksa tamamlanmadı mı Bitcoin bazında bunu merak ediyoruz. Bunları da tek bir veriye bakarak anlayamayız. Bitcoin dominansa bakacağız. D X I endeksine bakacağız. S and P beş yüzde nasıl bir düşüş olmuş, Nasdaq'ta nasıl bir düşüş olmuş, Amerikan borsalar nasıl bir hareket veriyor, arkadaki akıl ne düşünüyor? Ciddi anlamda Amerika kendi borsasını yüzde elli gibi bir çöküşe uğratmak zorunda mı kaldı? Bunları konuşacağız. Şu an çok kritik bir noktadayız. Burayı iki bin on beş ila iki bin yirmi iki arasında bu kanalın içinde gidip geliyorduk. Ve bu kanalın içinde giderken bu noktaya değdiğimizde Bitcoin en dipte oluyordu. Ondan sonrasında bu noktaya değdiğimizde ise Bitcoin en tepede olmuş oluyordu. Sonra gene geliyoruz iki senenin üstüne Bitcoin en dipte oluyor. Gene geliyoruz iki senenin üstüne Bitcoin en tepede oluyor. Ve gene geliyoruz arkadaşlar iki sene sonra Bitcoin en dipte oluyor mu? Şu anki günümüz. Yani arkadaşlar çizimlerimi kaldırıyorum. Buralara iki sene aralıklı dokunuyoruz. Hem bu noktaya iki sene aralıklı dokunuyoruz. bir ve iki ve üç arkadaşlar. Şu an günümüzde üç. Yani bizi bekleyecek olan bir rally var. Bu Bitcoin'deki şu yükseliş, yani altmış beş binden yirmi sekize çöktükten sonra altmış dokuza çıktık ya, tamamen yalandan bir yükselişti. Tamamen içeri aldıkları için, insanları patlattıkları için oluşan bir yükselişti. Geçelim D X I endeksine. Bak bu iki iki yılları unutmayın. Yani iki yıl aralıklarla birlikte bu noktalara D X I endeksi değiyor ve burayı kırıyor. Şu an burayı kırdı. Soruları zaten sorduk. Önemli olan noktanın içindeyiz şu an arkadaşlar. Buraya mı test edeceğiz? Yani bu iğne lokasyonuna en son buraya arkadaşlar sıfır bir Aralık iki binde test etmişiz. Sonrasında bir miktar yükselmiş yüz yirmi seviyelerine kadar ve en son yüz yirmi seviyelerini sıfır bir Şubat iki bin ikide görmüş. Bu da demek oluyor ki dünyanın bir döngüde olduğunu, on beş senede bir, yirmi iki senede bir ekonomik krizlerin olduğunu ve bu ekonomik krizlerin dört ila beş yıl sürdüğünü söylüyor bu veriler bize. Yani demek oluyor ki Türkiye'nin iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi seneleri içinde daha iyi eskiye dönebileceğimizi işaret ediyor. Aynı şekilde dünyada böyle. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir rally beklentim var arkadaşlar. Buralardan gevşemelerin geldiği dünyada, yani tekrardan yüz seviyelerine düştüğü dünyada veyahut da doksan altı seviyelerine düştüğü dünyada tekrar bu rally'nin içine girebiliriz. Ve ben ciddi anlamda D X I endeksinden böyle yüz yirmilere gelmesini beklemiyorum. F E D bir dahaki faiz toplantısında elli baz puan ila yetmiş beş baz puan aralığında bir faiz arttırımı yapabilir. İşin sonuna gelecekleri raddede çok sert bir faiz arttırarak, sonrasında şahin sözler söyleyerek, insanları korkutarak, söz gücünü kullanarak piyasaları manipüle edebilir. Ve o lafları duyduktan sonra Fed'in faizleri düşürdüğünü ve işleri tersine çevirdiğini, piyasaların tekrardan rahatlama dönemine girdiğini görebiliriz. Şu an zaten ciddi anlamda gözle görülür bir resesyon dönemindeyiz. Ve bu resesyon dönemini ciddi anlamda atlatacağımızı düşünüyorum. Bu iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları arasında bu resesyon döneminden çıkacağız normal şartlarda. Fakat bizim konumuz kripto paralar. Kripto paralar son bir kez rally yapıp içeriden çıkma şansımız olabilir mi? Arkadaşlar bunun ihtimali çok yüksek. Çünkü burada içeri aldılar, herkesi patlattılar ve yukarı doğru çıkmaması için bir sebep yok. Sadece iki üç tane sebep var. Bu da kurumsal yatırımcılar. MicroStrategy'nin batması için Bitcoin'in on bin dolar, dokuz bin dolar altına inmesi lazım ki buraya da geleceğim. Bunun ihtimali var. Celsius gibi bir firmanın DeFi projesi alıyorlar insanlardan paraları, yatırım yapıyorlar ve insanlara faiz kazandırıyorlar. Geçenlerde batıyordu, şimdi comeback attılar. Ama bunlar bence yine batacak arkadaşlar. Büyük bir kumar oynuyorlar. Yani bu tip firmaların long pozisyonları var Bitcoin'de. Çoğu DeFi projesinin olduğu gibi. Ve bu Bitcoin'in sekiz bin dolara, dokuz bin dolara iğne attığı dünyada düşmesi için hiçbir sebep kalmayacak. O zaman dipteyiz diyebiliriz. Ve şu an dipte olduğumuzu gösteren bir ton veri var büyük resimde. Ve bunları da zaten sizlere anlattım. D X I endeksi bizim için çok önemliydi. Bunu konuştuk arkadaşlar. Dediğim gibi bu iki nokta çok önemli benim gözümde. Yani şu noktalar bizim için çok önemli. Bakın şu an bulunduğumuz seviye yüz dokuz nokta üç yüz seviyesi, yüz on bir beş yüz seviyesi. Bu üç noktadan dönüşlerin gelmesi lazım. Ta bir buçuk ay içine kadar. Ben sizlere ne söyledim? F E D faiz arttıracak, F E D enflasyon verisini açıklayacak. Amerika'da çift hanelere çıkacak enflasyon. F E D de elli baz puan ila yetmiş beş baz puan arasında bir faiz arttırımı gerçekleştirecek. Bence D X I endeksinde bu olduktan sonra arkadaşlar bir düşüş dönemine gireceğiz. Çünkü aylık bazda düşüşler hemen gelmemiş. Bakın bunlar tek bir mum halinde her bir ayı temsil ediyor. Burada geliyor D X I endeksi doksan ikiden yüz üçe çıkıyor ve dört ay boyunca ekümül olup öyle düşüyor. Yani şu iki kırmızı mumda, üç kırmızı mumda biz boğaya girmiyoruz. Boğaya bu etrafta giriyoruz. Yani D X I endeksi buradan yüze düştü, hemen boğaya girdik olmayacak. Peşinden iki ay, üç ay geçecek, sonrasında olacak. Burada da aynı şey olmuş, gene aynısı olmuş. Yani buradan D X I endeksi tepeyi yapsa bile bundan üç dört ay sonra bu ralliye girebiliriz. O yüzden iki bin yirmi üç ilk çeyreğe kadar hazırlıklı olun demek istiyorum sizlere. iki bin yirmi üç ilk çeyreğinin içine kadar biz bu ralliyi yaşayacağız. Ve şu an kısa bir dönemde içeri alma olarak adlandırabileceğimiz yükselişler olabilir Bitcoin'de.
Dediğim noktalar işte. Bu belki yirmi sekiz olur, otuz beş olur. otuz beşten de on bin dolara, on bin dolar ila on beş bin dolar aralığına çökme ihtimalimiz var. Fakat buraya çöktükten sonra düşmemiz için hiçbir sebep kalmayacak. Asıl dönüşlerin bu noktalardan gelmesi lazım. İnandırmadan gelmesi lazım. Çünkü her yükseldiğinde veyahut da her düştüğünde burası dip deyip saldırıyoruz. Burası dip deyip saldırıyoruz. Bu, bu lafı artık demememiz lazım. Hala da bitmedi yani. Burası diptir alıyorum. Burası diptir alıyorum. Burası korktuğum alandır, satıyorum. Kripto paralar bitiyor, satıyorum. Kripto paralar çöküyor, satıyorum dememiz lazım ki piyasa dönsün. Bunu şu iki aylık süreç içinde çok duyduk. Şu an dönebileceğimiz ve dipte olduğumuzu gösteren verileri sizlere anlatmaya başlayayım. Haftalık bazda arkadaşlar R S I yirmi beş seviyelerine kadar gelmiş. Aylık bazda R S I kırk bir seviyelerine kadar gelmiş. Hatta biz buna Bitstamp tablosu üzerinden bakalım. R S I dip yapmış, bu bir. Haftalık bazda R S I arkadaşlar önemli noktada yirmi sekiz seviyesinde ciddi anlamda bir dip yapmış ve şuradaki seviyemizi koruyoruz. Gördüğünüz üzere on dokuz bin beş yüz dolar seviyemizi koruyoruz haftalık bazda. Bir de arkadaşlar stokastik R S I'miz haftalık bazda al verdi. Dönüşler hep böyle geldi. Bakın haftalık bazda stokastik R S I'miz al diyor, yükseliyor. Şu anda da bir al sinyali var, yükselebilir. Daha yeni haftada iki hafta yatay geçtik. Şu anda da bir yeşil mum kapattık. Bu hafta böyle devam edebilir. V sinyaliyle birlikte otuz bir bin beş yüz dolarlara kadar. Buranın da yukarısı kırk altı bin dolarları bile getirebilir arkadaşlar sert bir biçimde. İşte bu noktaları görürsek acaba içeri alma evresi mi yine adlandıracağız yoksa dediğim gibi ralliye mi gireceğiz? Bunu bilemiyorum. Ama bildiğim tek şey var arkadaşlar, iki yüz günlüğüne atmamız lazım. Burası da şu an için nereden geçiyor diye soracak olursanız şu an için otuz altı bin sekiz yüz dolarların üstünde günlük kapattığımızı görmemiz lazım. Ve bu günlük kapatımı gerçekleştirdikten sonra sağlamlaştırmak adına üç gün boyunca kapatmamız lazım. Haftalık bazda da bu hareketli ortalamamıza baktığımız zaman, yani iki yüz günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman yıllar üstüne ilk defa bu hareketli ortalamanın altında kapatmış. Ve D X I endeksinde iki yılda bir hani teyit ediyor ya, dipte oluyor tepede oluyor, dipte oluyor tepede oluyor ve iki yıl üst üste deniyor ya. İşte arkadaşlar Bitcoin'de de bu var. Yani iki bin on sekizde denemiş bu çizgiyi bir. Sonrasında gitmiş yine iki bin yirmide test etmiş iki yıl iki yıl ve gene gelmiş iki bin yirmi ikide test etmiş. Yani burada da bir iki yıl var. Bu yüzden dipte olduğumuzu söyleyen verilerimizin üçüncüsü de bu. iki yüz günlük hareketli ortalama.
Yani birçok veri var. Aynı şekilde bu tabloyu arkadaşlar logaritmik bazda baktığımız zaman ve Bollinger bandımızı eklediğimiz zaman ilk defa bunun altına değmişiz haftalık bazda, özellikle aylık bazda. İlk defa değmişiz. Dipte olduğumuzu söyleyen dördüncü verimiz de bu. Yetmiyor arkadaşlar. Bunların hepsini kapatıyorum ve buraya bir kanal çiziyorum. Buraya bir kanal çizdiğimde ciddi anlamda bu kanalın iki bin on üçten beri çalıştığını ve teyitli bir şekilde gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kanal ciddi anlamda çok iyi bir şekilde çalışıyor. Bu kanal iki bin on üçten beri geliyor. Bak dokunuyor, yukarı vuruyor, tepeyi vuruyor. Sonra geliyor, dibi vuruyor. Sonra gene gidiyor yukarı, tepeyi vuruyor. Sonra gene geliyor aşağı, dibi vuruyor. Bu sefer hiçbir yere teyit etmedi. Şu an sadece bu dip lokasyonumuza teyit etti. Bu da beşinci verimizdi. Ve stokastik R S I'miz aylık bazda arkadaşlar al sinyaline gidecek. Ve bu al sinyalini oluşturduktan sonra buradaki gibi fake bir yükseliş de yaşayabiliriz veyahut da dönebiliriz. Yani bu verileri topladığımız zaman bir de Bitcoin dominansımızın en düşük seviyesine baktığımız zaman tüm zamanları en düşük, buraya da gelmediğini gördüğümüz zaman bu işin bitmediğini ve kripto paraların son bir kez rally yapacağını söylüyor. O rally'yi yaptıktan sonra da o zamanına bakacağız ve konuşacağız. Şu an için benim her zaman tekrarladığım tek şey var. Eğer ki Bitcoin düşerse arkadaşlar benim için on dört bin dolar ila on bir bin dolar aralığı dip olacak. Nedenini de söyleyeyim sizlere. Bitcoin her tepe noktasından baz aldığımız zaman her zaman arkadaşlar yüzde seksen iki ila yüzde seksen beşlik arasında bir düşüş kaydetmiş. Gördüğünüz üzere. Burada da yüzde yetmiş üçlük kaydetmiş. Yani burayı biz şu an içeri alma evresi olarak kaydedersek, yani şu noktayı ve buradan tepe noktadan baz aldığımızda yüzde yetmiş bir ila yüzde yetmiş ikilik bir düşüş kaydediyorsa burası da tamamen bir içeri alma evresiydi. Yani arkadaşlar altmış beş bin dolardan yirmi sekize çöktüğümüzde bir problem yok. Fakat yirmi sekizden altmış dokuza çıkarken altcoin'ler rally yapmadı ve bizi içeri aldılar. Bu nokta tam olarak arkadaşlar bu nokta gibi. Yani Bitcoin yirmiden üç bin yüz dolarlara çöküyor ve oradan on dörde gidiyor. on dörtten tekrardan üç bin dolara çöküyor. Bu nokta gibi. Bu noktadan baz aldığımız zaman tam tamına arkadaşlar yüzde yetmiş ikilik bir çöküş olmuş. Şu an için bu noktadan baz aldığım zaman ise aynı arkadaşlar. Bu noktayı bitirdik. Burası tamamen içeri alma evresi. Şu an bu noktayı yaşıyoruz. Yani dipte olduğumuzu söylüyor bu veriler. Çıkışın olabileceğini söylüyor. Fakat bu çıkış olurken sabırlı olmamız gerektiğini söylüyor. Ve İnsanlar sizin beyninizi çok allak bullak edecek. Çünkü çıkarken inanmayacaksınız. Bu düşüş bitmedi, dünya kötü diyeceksiniz. beş bin dolara düşecek diyeceksiniz. üç bin dolara düşecek diyeceksiniz. Bunlara bakmaktan ziyade çoğu veriye bakmak lazım. Tek bir veriyle birlikte ilerlenmez. Sizlere verileri anlattım. Ciddi anlamda dipte olduğumuzu söylüyor bu veriler. Ve eğer ki dipte değilsek bile buradan baz aldığımızda yüzde seksen dörtlük, yüzde seksen üçlük bir çöküş yaşıyorsak alalım arkadaşlar tepe noktadan tam tamına nereye düşeceğimizi söyleyeyim sizlere. Tam tamına on bir bin dolar aralığına düşeceğiz. Yani arkadaşlar şu an ya dipteyiz veyahut da on dört ila on bir bin dolar aralığı bizim için dip olacaktır. Şu an kısa vadeyi konuşup bunlarla kafamızı meşgul etmeye gerek yok. Neyi aldığımızı bilelim. Potansiyelli olsun, arzı sınırlı olsun ve ciddi anlamda bir işlevi olsun arkadaşlar. Bir işe yarasın. Market cap olarak orta sıralarda olsun, ilk sıralarda olmasın. İçi birazcık boş olsun, potansiyeli yüksek olsun. Solana dediğin token otuz centlerden iki yüz dolarları gördü. Avax dediğin token yirmi centlerden git iki yüz dolarları gördü. Bunları sana yakalama fırsatı veriyor şu an piyasa. Şu an hayatını değiştirebilirsin buradan alacağın mal ile birlikte. Hem de belki de bir sene içinde. Bu dediğim verileri topladığım zaman iki bin yirmi üç ilk çeyreğin içinde biz rally'e gireceğimizi söylüyor. Ve bunu size herkes söyleyemez. Şu şu tarihte rally olacak. Ben bunları topluyorum ve iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar rally olacağını söylüyorum. Ve eğer ki düşüş olursa da on bir bin dolar ila on dört bin dolarların dip olacağını söylüyorum. Fakat şu an dipte olduğumuzu söyleyen bütün verilerini anlattım sizlere. Şurayı yaşıyorsak biz dipteyiz. Yani bu nokta, bu bir olarak adlandığım iki nokta burası arkadaşlar. Burada içeri aldı, düştü. Nasıl anlatayım bunu size? İkinci örneklendirmesine gidelim. Bitcoin burada rally yapıyor. bir. Değil mi arkadaşlar? Sonrasında düşüyor, çöküyor. iki. İçeri alıyor. üç. Sıkıntı yok. Sonrasında asıl çöküş. dört ve asıl yükseliş. Yükseliş. Şimdi Bitcoin burada rally yapıyor. bir. Çöküyor. iki. Buradan içeri alıyor. üç. A T H kırıyor. Bak burada A T H'ını kıramadı. Burada A T H'ını kıramadı. Eyvallah. Ama bütün milleti içeri almak için A T H'ını kırdırtmak zorundaydılar. Buna da uyanın. üç ve asıl çöküş, yani burada olduğu gibi dört ve asıl yükseliş. Bu gelecek yükseliş çok sert olacak. Neden? Kimse A T H kırmasını beklemiyor. Kimse Bitcoin'den sert bir çıkış beklemiyor bu dönemde.
Diyeceklerim bundan ibaret Bitcoin bazında. Şimdi Jasmy, Sushi, CEEK Coin'e bakalım sizlere söz verdiğim gibi. Hadi o zaman Jasmy'den başlayalım. Öncelikle bu kanalda Jasmy'yi çok anlattık. İlk anlattığımda çok büyük bir çıkış geliyor dedim Jasmy'de. Kimse inanmadı. Sövdüler vesaire işte. Ve sonrasında Jasmy tam bu gördüğünüz seviyelerden sıfır sıfır elli beşleri falan gördü. Hatta ona beraber bir bakalım. Tam bura. Bak ben burada veriyorum arkadaşlar Jasmy'yi ve buraya çıkıyor. Tam tamına dipten veriyorum bu arada. Ne olacağını söylüyorum. Videolar orada, Jasmy oynatma listesine girerek bakabilirsiniz. yüzde üç yüz yetmişlik bir kar oranı sağlıyoruz. Ve ben o videoları çekerken hep diyorum ki arkadaşlar Jasmy'nin dip noktası burası, tamam mı? Bak burası. Çünkü zamanında buralara test gelmiş. Dip noktayı milimetrik olarak vuruyoruz. Yetmiyor, iki defa vuruyoruz. Şu an için Jasmy ciddi anlamda risk yok arkadaşlar. Jasmy'ne dip vuruldu. Hem dibi vurduk hem tepeyi vurduk ve insanlar bunu kaldıramıyor. Teşekkür etmesini bilmiyor. Ben bunu on, belki de on tane videom var Jasmy ile ilgili. Hepsinde bu dip noktadan alabilecek paranız olsun kesinlikle dedim. Ve aldık da. Şimdi Jasmy'nin elli milyar adetinin beş buçuk milyar dolaşımda olduğunu varsayalım. Şu an beş milyar da beş buçukta sıkıntı yok. Bu beş buçuk milyar dolaşıma göre fiyatı uygundur. Temel olarak konuşuyorum şu an. sıfır sıfır on. Bunu bir rallide en kötü satabileceğiniz yerler benim gözümde sıfır sıfır yetmiş beş ila on sent aralığıdır. Bir rallide. Hemen değil, bir ay sonra değil, iki ay sonra değil, üç ay sonra değil, bir rallide. Ama bir toparlanma rallisinde sıfır sıfır yirmi dokuz, sıfır sıfır otuzları görebilme ihtimali vardır. İlk etapta sıfır sıfır on altı ve sıfır sıfır yirmi birleri görebilir. Ondan sonrasında yirmi dokuz otuz diye gider. Borsa eksiği yoktur. Hacim sıkıntısı yoktur. Bir problem yoktur. Sadece bu malı arkadaşlar boşaltmışlar. Tek bir problem bu. Yani bir token olsun da iki on dörtten üç tane sıfır alsın. S L P var bunun örneği. Ama bu S L P yüz basar. Arzı sınırlı çünkü. Bunun da olması gayet normal arkadaşlar. Bak bu noktaya değdikten sonra iki defa test yapıyor. Gördüğünüz gibi geçmişte. Bu testler sonucu bak bir test yukarı, bir test yukarı, ikinci testini ediyor. Sonrasında rallisine başlıyor. Ta bu seviyelerden otuz sentlere kadar gidiyor. Aynı şekilde şu anda da günümüzde öyle bir tablo var. Yani bir test yukarı, ikinci testini etti. Bu gelecek anlattığım ralli var ya, onda da on sentlere gitme potansiyeli var. O yüzden ciddi anlamda potansiyelli bir ürün Jasmy. Yani temel açıdan da iyi, teknik açıdan da iyi. Elinde varsa korkmadan tutabilirsin diye düşünüyorum. Jasmy için anlatacaklarım böyle. Şimdi geçelim arkadaşlar Sushi'yi anlatmaya.
Öncelikle arkadaşlar DeFi projelerinde çok büyük sıkıntılar var. Sushi de bir DeFi projesi. Yani gelin bunun türevlerine bakalım, gösterelim sizlere. Sushi bunların yanında hiçbir şey düşmemiş. Aslında hepsi aynı orantıda düşmüş. Sushi zamanında kırk sekiz sentlerden başlayıp yirmi dört dolarları görmüş. Ve yirmi dört dolarlardan zaman içinde seksen dokuz sentleri görmüş. Bu da demek oluyor ki Sushi ciddi anlamda çok güzel bir yerde. Bunun gene gelip düşebileceği en kötü yerler kırk sent, kırk yedi sentler. Fakat bir rallide bunun gene gideceği yerler en kötü yirmi dolarlar. Bu tür Sushi ve S N X gibi varlıklarda büyük potansiyel vardır. Sushi neden böyle düştü? Çünkü arkadaşlar Compound'la düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Compound DeFi alanının, yani ödünç verme alma platformu diyoruz biz bunlara. Faiz kazanabiliyorsunuz burada. dokuz yüz on bir dolardan elli üç doları görmüş. Bu bir bak gösteriyorum size bütün DeFi projelerini ne yapmışlar. Sonrasında altı yüz altmış yedi dolardan kırk beş dolara. A V. Bak DeFi'lerin en iyilerini gösteriyorum size. Aynı şekilde M K R arkadaşlar. DeFi alanların en iyisi. altı bin dört yüz dolardan yedi yüz dolara kadar düşmüş. Aynı şekilde S N X arkadaşlar. yirmi sekiz dolardan bir dolarlara kadar düşmüş. Değil mi? Fakat biz hep düşmüş diyoruz. Çıkmış iki kırk beşten de yirmi sekiz dolarları görmüş. yirmi dokuz dolarları görmüş. Aynı şekilde Compound elli beş dolarlardan başlayıp yetmiş dört dolarlardan başlayıp bin dolarlara kadar görmüş. dokuz yüz dokuz dolarlara kadar görmüş. O yüzden toparlamak gerekirse DeFi projeleri şu an sıkıntılı. Çünkü işlerinden mallar çıkarıldı. Çünkü büyük bir mal boşaltıldı. Bu DeFi sektöründe anlatayım size. Bunlara mesela elinizde Cake var. PancakeSwap. Alıyorsun, sushi'nin içine koyuyorsun ve faiz kazanıyorsun. Sen o faizi başkasından alıyorsun. Bu adam parasını kaybettiği için haliyle bu DeFi projelerinde sıkıntılar meydana geliyor. Ve bu kadar da bir düşüş geliyor. Şimdi siz bunları izleyin bir boğa sezonunda. Bir boğa sezonuna tekrardan böyle etkinlikler yapacaklar, yüksek faiz verecekler ve bunları yine uçuracaklar. Bunların çıkması çok sert olur. O yüzden elinde sushi falan varsa veyahut da S N X gibi bir proje varsa canını sıkmayacaksın, tutacaksın. Sağlam projelere. Gelin temel anlamda konuşalım. iki yüz elli milyon adetin yüz yirmi yedi milyon dolaşımda. Ciddi anlamda çok potansiyelli bu ürün. Bu sirkülasyon adetine göre çok potansiyelli bir ürün. Ve hiçbir borsa eksiği yok. Ekip arkasında, gidip Hollanda'nın bir bankasından bile sushi'yi temin edebiliyorsun. Çoğu borsada, çoğu app'te listeleniyor. Eğer ki bir Ponzi proje olsaydı, batıp gidecek bir proje olsaydı bu tür borsalarda bu kadar da çok listelenmezdi arkadaşlar. O yüzden temel anlamda konuştuğum zaman bir dolarda uygun bir seviyedir, dört dolarda uygun bir seviyedir, altı dolarda uygun bir seviyedir sushi için temel anlamda konuştuğum zaman.
O yüzden bunu bir rallide en kötü on beş dolara, on dolara satacağım diye elinizde tutmanız lazım. Bir toparlanma rallisinde de altı dolarlara kadar çıkabilir. Bunlar çok sert harekete etme özelliğine sahiptir. Bakmayın düşerken de öyle, çıkarken de daha da sertler. O yüzden elinizde sushi, S N X varsa panik, endişe, stres yok arkadaşlar. Şu an dipte olduğumuzu söyleyebilirim ve sushi ciddi anlamda potansiyelli ürünlerden bir tanesi. Bunun ilk etapta gidip gidebileceği yer altı dolarlar. Tek bir günde, tek bir mumda oraya bir mum attığını görebiliriz. Fakat bu boğa sezonunda olabilir. Boğa sezonu dışında da bir etkinlik yapması lazım. Atıyorum gidip Helium Coin'e yüzde iki yüz bir faiz verirse sushi bunu yapabilir ama bilerek vermiyor. Çünkü piyasa ölmüş. Piyasa canlıyken bu faizi verirse o zaman yirmi dolara da yine atabilir, on beş dolara da yine atabilir. Gelelim sushi'nin potansiyeline. Sushi'nin arkadaşlar bir boğa sezonunda otuz ve otuz beş dolar potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. Ciddi anlamda. Temel bana bunu söylüyor. Bunu ilk videomda da söyledim, şimdi de söylüyorum. Ve şu an için uygun bir lokasyonda olduğunu düşünüyorum. Sabırlı olmanız gerek bu tür coinlerde. O yüzden dörtten almışsındır, beşten almışsındır, ondan almışsındır. Sıkıntı etme. Oraya gelebilecek geri dönüşün var. Bir problem yok. Hadi geçelim şimdi G iki anlatmaya. Şimdi arkadaşlar bu G iki'de sizi uyarmalıyım. Bazı Türk insanlarıyla birlikte özellikle yabancı kaynaklı insanlar da buna dahil olmak üzere anlaşılmış ve o adamlar sürekli G X, Shiba vesaire diyor. Bunları demelerinin bir sebebi var. Bunları size anlatmak isterim. Hiçbir şey söylemeden anlayacaksınız. Geliyorum arkadaşlar. Nereye gelelim mesela? İlk listelendiği borsa var mı? Bu gördüğünüz mum arkadaşlar. Bak bu gördüğünüz mumu bu G X hatırlıyorsam belki de iki defa yaptı. Yani otuz beş sentten gördüğünüz gibi on dolara bir iğne attı. Bir haber gelmişti Microsoft ile birlikte galiba. Sonrasında bitmedi arkadaşlar. yirmi yedi sentten tekrardan altmış üç sente gitti. Bu normal bir çıkış. Ve şu an yeni çıkıyor. Şunu söylemek isterim. Projeleri güzel. Bir metaverse evreni inşa edip ünlüleri oraya getirip konser verdirtmeyi amaçlıyor. Veyahut da birbirine etkileşim kurmaya amaçlıyor. Fiyat anlamına baktığım zaman Binance'a girmeden bile bir dolar potansiyeli var. Fakat Binance'a girdikten sonra iki buçuk üç dolarlarda elden çıkartılmalı diye düşünüyorum. Eğer ki C I G ciddi anlamda bir metaverse olacaksa, projesinin arkasında duracaksa, ilk elliye girecekse o zaman dört ve beş dolar potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. Fakat B S C'nin ağına geçti. Yavaş yavaş borsalarda listeleniyor. Gate, KuCoin, Huobi gibi güzel borsalarda listelendi.
Bir eksiği şu an Binance. Binance'da da listelenmesi lazım. B S C ağını da kullanıyor. C Z onayı verirse listeletir ve C E K'in fiyatı o zaman artmayabilir. Yani listelenme haberi gelse bile fiyat artmayabilir. O yüzden bundan korku ve panik endişeniz olmasın. C E K'in potansiyelini anlattım size. Şu anlık bir risk yok. Arzı sınırlı gözüküyor. sekiz yüz üç milyon adet dolaşımda, yüzde sekseni dolaşımda, bir problem yok. Eğer ki altmışlardan seksenlerden aldıysan geri dönüşüm var. Problem etme. Zamana bırak. Sakin ol. Ama bunu ben sana anlatmadım. Bunu ben sana al demedim. Bir garantisi yok C E K'in benim gözümde. Yani C E K'e ben yatırım yapacak bir insan değilim. Açık söyleyeyim sizlere. Fakat sen yapıyorsan saygı duyarım. Kötü bir coin değil temel anlamda. Teknik anlamda da fiyat olarak da çok uygun bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. E bunun bir dolar olması için sekiz yüz milyon market cap'e gelmesi lazım. Yani bu da ilk seksene, ilk yetmişe girmesi demektir. Rahat bir şekilde bir dolar olabilir boğa sezonunda. Bunu unutma. C E K hakkında diyeceklerim bunlar. Bu tür coinler hakkında daha çok bilgi almak istiyorsanız kanalımda bulabilirsiniz. Çoğu coin'in incelemesi, anlatımı mevcuttur. Ve Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Twitter adresimden beni takip edebilirsiniz. Buradan coinler paylaşıyorum. Buradan işlemler paylaşıyorum. Yaptığım işlemleri söylüyorum. Düşüncelerimi aktarıyorum. Bu iki yerden beni takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza daha çok like atarsanız daha fazla insanı görmesine vesile olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.